İstanbul'da Gezi Parkı olaylarında revir olarak kullanılan otopark ve bazı yerlerde kutularca ilaç bulunmuştu. Polisin yaptığı incelemede bulunan ilaçların üzerinde satılamaz ibaresi bulunan hastanelere ait ilaçlar olduğu görüldü. İstanbul İl Sağlık Müdürü Ali İhsan Dokucu, bulunan ilaçların hastanelerden izinsiz olarak alınmış olduğunu tespit ettiklerini söyledi.
Bu tür bir malzeme hastaneye ait bir ürünün sonuçta Gezi Parkı'nda dolaşıyor olmasını açıkçası siz de açıklayamazsınız herhalde. Hiçbir yönetici de bunu açıklayamaz.
Dokucu bulunan ilaçların İl Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edildiğini ve ilaçlarla ilgili incelemeler yaptıklarını belirtti.
Çünkü hangi şartlarda nasıl saklanmış, nasıl, e, ne, hangi ürünler, nereye ait ürünler, e, onları bilmiyoruz. Nasıl ürünler, son kullanma tarihi dahil olmak üzere şartları bilmiyoruz. Bir kısmı hiç kullanılmamış kutular içerisinde, onu görüyoruz. Bir kısım malzemeler var, onlar liste halinde. Yaklaşık seksen üç sayfa, işte seksene yakın ayrı parametre gördüm ben. E, listelenmiş. Belediye ve polis eşliğinde bize devredildi. Bununla alakalı dediğim gibi önce bir döküm çıkartılması lazım. Bunların e, yarısı aşağı yukarı tıbbi malzeme, bir kısmı da e, ilaç, ama ilaçla alakalı dediğim gibi belli grup ilaçlar işte e, özellikle mide sanırım bu gazdan etkilenmeyi azaltıcı yönde ilaçlar var çok yoğun bir miktarda.
Sağlık Müdürlüğü'nün depolarına kaldırılan bu ilaçların kullanılıp kullanılmayacağına eczacı ve hekimlerden oluşan uzmanlar karar verecek. İlaçların çıkarıldığı hastanelerse araştırılıyor.